Anam o ne? Zincirlemişler Hüseyin abi. Bu fena esir düşmüşüz tertibim. Amcan kızıl derliler gibi kafa derimizi yüzecek. Kapıyı da kitlemiş zincirlemiş. Ben ne yapacağım şimdi Hüseyin abi? Vallahi fena. Bir şaka yapalım dedik. Amcanın ellerine kapanır özür dileriz de senin o Alman yengen yok mu? O affetmez tertibim. Yaşatmaz vallahi. Yaşatmaz tertibim. Tutarsa Alman damarı. Ih. Durmayalım buralarda fazla. Yürü. Her an bizi de böyle kelepçeletebilirler. Yürü. Yürü. Konuşmuyor musunuz sen işte? Konuşmuyorum. Bundan sonra da adım atmam evlerine Helal olsun. Ben de senin yanında olsam adım atmam. Bizi dinliyor Yusuf abi. Yavaş. Dinlesin vallahi. Yüzüne de söylerim. Parası başına Küs Küsmüz iblis. Selam sabah yok. Ne konuşuyorsun orada? Ne konuşacak Halil Bey anlamadın mı? Para istedi vermeyince senden kötüsü yok. Ben vermem demedim sultanım. Laf çıkarmayın müşterinin yanında. Aman istemez istemez. Allah sizin elinize muhtaç etmesin. Yedi kat elden borç isterim daha iyi. Ne dedin? Öyle. Çok dilin uzamış senin. Aman bırak Halil Bey konuşsun. Alışmışlar devamlı avuç açmaya dilenci gibi ona buna. Sensin dilenci ağzını topla. Sen bizimle uğraşmayı bırak da abinin yaptığı rezalete bak. Aa ne rezaleti yapmış benim abim? Daha ne yapacak? Kafayı çekmiş çekmiş Davut ustalara telefon açmış. Yapma be. Sen işine bak işine. Ne olmuş açmışsa? He ne olmuş rezil. Davut ustaların yanındaki Ayşe Hanım'a ahlaksız teklif yapmış. Aa hakikaten rezalet yuh. Sana yuh be ne oluyor öyle? Ne yapmış ne yapmış iblis? Anla işte baba. <laughs> Gel beraber yaşayalım demiş Halil Bey kadına. Eşek! Nerede o? Kırarım boynuzunu. Hemen dolduruşa gelmesen de Halil Bey. Aa, bunların lafına kanıp. Ne lafı Sultan Hanım? Herkes duydu. Davut'u da öldürecek. Öldürür valla. Namus meselesi. Ha, kolay da öyle öldürmek. Sen işine bak Bodur. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Anam. Geldi. Dur orada iblis. Giremezsin bu dükkana. Ne oldu enişte? Daha ne olacak iblis? El alemin ırzına, namusuna dil uzatmak ha? Tu, Dur orada kırarım boynuzunu. Enişte, vallahi öyle bir şey yok. Ya bir şaka yapalım dedik. Sus! O nasıl şaka iblis? Tu, Rezil ettin ailemizi. Müşteriye karşı biz ne diyeceğiz şimdi? Sen de bir dinle şu adamı Halil Bey. Bir şey anlatıyor bak. Dinlemem. Karışma sen de Sultan Hanım. Tu. Nesini dinleyecek Artakon'un? Mu? Rezil. Mahallenin yüz karası. Tecavüzcü sapık. Ya aslanım o kadar uzun boylu değil. Ağzını topla karışmama. Yusuf sen de konuşsana. Ne bakıyorsun öyle haberin yokmuş gibi? Sen de orada değil miydin aslanım? Sen de mi bunlarlaydın? Evet. 250 gram pastırmayı kim getirdi oraya? Halil Efendi'nin kesesine bereket diye. Tu sen de oradaydın ha? Doğru mu bu? Tü Allah'ın cezası budur. Gördün mü Halil Bey? Şurada durmuş, bir de bir şeyden haberi yokmuş gibi yapıyor. Ne yaptın Yusuf abi? Kıracağım senin de boynuzunu. Ha? Öyle anlamadan, dinlemeden hemen iftira atmayın insan üstüne aslarım günah. Sus! Ahlaksız! Hayır ama insanın gücüne gidiyor enişte. Ha, ha, Sen kabahatın oldun. Hakanı Hakanı sen abi, ne ne şey abi, Vay be bakalım efendi. Sen de bu işin içindeydin ha? Senden şey korkulur.